Videoya başlamadan önce, finans ve ekonomiyle ilgili her gün yeni videolar paylaştığımız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli.
2026 yılına girerken milyonlarca emekli ve memurun gündeminde tek bir konu var. 5 Ocak'ta açıklanacak o kritik enflasyon verisiyle maaşlar ne kadar artacak? Paylaştığınız kaynaklar ve analizler ışığında bu rakamların ötesine geçip sizin nelerin beklediğini anlamaya çalışacağız. Sorulması gereken asıl soru şu. Bu artışlar son bir yılda eriyen alım gücünü yerine koyabilecek mi? Yoksa sadece enflasyona karşı bir savunma hattı mı olacak? Gelin olası senaryoları masaya yatıralım.
İşe en temel beklentiyle başlayalım. Analistler 5 Ocak'ta açıklanacak Aralık 2025 enflasyonunun %0,80 ile %1,0 aralığında bir yerde olmasını bekliyor. Bu küçük aralık bile milyonlarca kişinin maaşını doğrudan etkileyecek. Bu tahminler tutarsa SSK ve Bağkur emeklileri için 2025'in ikinci yarısını kapsayan 6 aylık zam oranı %12,1 ile %12,3 bandında olacak gibi duruyor. Rakamları somutlaştıralım. 20.000 TL aylık alan bir emeklinin maaşı bu senaryoda yaklaşık 22.420 TL ile 22.460 TL arasına yükselecek.
Yani yaklaşık 2400 liralık bir artıştan bahsediyoruz. Bu rakam kağıt üzerinde bir artış ifade ediyor elbette ama günümüz koşullarında bir hane için ne anlama geliyor? Kimisi için bu belki artan kirayı ancak karşılar, kimisi ise birkaç fatura ve pazar masrafı demek. Yani hayatı kökten değiştiren bir fark değil de daha çok mevcut durumu korumaya yönelik bir ayarlama gibi.
Bu noktada yapılan analizler de şunu gösteriyor. Bu artış, geçtiğimiz 6 ayda piyasada markette eriyen alım gücünü geri getirmekten çok daha fazla erimesini engelleme amacı taşıyor. Bu sadece bir telafi mekanizması.
Peki bu anlattıklarınız özel sektörden ve kendi hesabına çalışanlardan emekli olan ama bir de milyonlarca memur ve memur emeklisi var. Onların durumu her zaman biraz daha karmaşık oluyor, değil mi? Oradaki denklem nasıl işliyor ve beklenti ne yönde?
Orada denklem biraz daha farklı. Memurlar ve memur emeklileri de her 6 ayda bir enflasyon farkını alıyorlar, tıpkı diğer emekliler gibi. Ama onların hesabına bir de hükümetle sendikaların 2 yılda bir anlaştığı ve oranı önceden belirlenmiş bir toplu sözleşme zammı ekleniyor. Bu yüzden onların başlangıç oranı her zaman biraz daha yüksek oluyor. Bu hesapla Ocak 2026'da memur ve memur emeklilerinin alacağı toplam zam oranının %18,5 ile 18,7 bandında olması bekleniyor.
Ancak kaynaklarda ilginç bir tarihsel döngüden bahsediliyor. Bu dönem memurlar daha yüksek bir oran alıyor gibi görünse de Temmuz 2026'daki artışlarda bu makasın tekrar tersine dönme ihtimali var. Bu sistemin bir cilvesi sanırım.
Aynen öyle. Şimdi gelelim en çok merak edilen konuya. En düşük emekli aylığı. Şu an 16.881 TL olan bu taban aylığın yaklaşık %12,3'lük bir artışla 18.950 TL seviyesine yaklaşması öngörülüyor.
Fakat burada çok önemli ve çoğu zaman gözden kaçan bir teknik detay var. Bu taban aylık hazine desteğiyle bu seviyeye tamamlanıyor. Yani kişinin kendi primiyle hak ettiği maaş bu rakamın altındaysa aradaki farkı hazine kapatıyor. Ve bu desteğin yeni tutarının belirlenmesi de yasal bir düzenleme gerektiriyor.
Bir dakika, bu çok kritik bir nokta. Yani meclisten yeni bir yasa çıkması gerekiyor. Bu durumda yasal düzenleme Ocak ayı maaşlarına yetişmezse en düşük aylığı alan emekliler Ocak'ta zamsız maaş alıp farkı daha sonra mı alacaklar? Bu genelde bir karışıklığa yol açmaz mı?
Evet, bu olası bir senaryo. Geçmişte de örneklerini gördük. Yasal süreç yetişmezse artış Ocak maaşına yansımayabilir ve Şubat ayında birikmiş fark ödemesi yapılabilir. Bu durum bütçesini en ince ayrıntısına kadar hesaplamak zorunda olan milyonlarca kişi için ciddi bir belirsizlik oluşturuyor.
Tüm bu yüzdeleri ve rakamları duyunca aklıma hemen şu geliyor. Asgari ücretle kıyaslayınca bu artışlar ne anlama geliyor? Çünkü günün sonunda herkesin alım gücünü ölçtüğü temel bir çıpa var.
Bu resmin en can alıcı kısmı, asgari ücrete kısa süre önce %27'lik bir artış yapıldı ve 28.075 TL'ye yükseldi. Burada aslında son 20 yılda yaşanan sessiz bir politika değişikliğinin sonucunu görüyoruz. Kaynaklarınızdaki tarihsel veriler de bunu doğruluyor. Örneğin 2002'de en düşük emekli aylığı asgari ücretin üzerindeyken bugün asgari ücretin oldukça altında kalmış durumda. Eskiden sistemi bir refah tabanı oluşturma üzerine kurma eğilimi varken şimdi sistem sadece enflasyona karşı koruma hedefine ancak yetişebiliyor. Bu emekliliğin artık yoksulluk riski taşıdığı bir döneme girdiğimiz anlamına geliyor ki bu büyük bir zihniyet değişimi. Bu durumun zincirleme bir etkisi var. Alım gücü düşen sabit gelirlinin talebi daralır. Bu da esnafı, üreticiyi ve dolayısıyla genel ekonomide bir yavaşlamayı tetikleyebilir.
5 Ocak sonrası temel senaryo SSK ve Bağkur emeklileri için %12 civarı, memurlar için %18,5 civarı bir artış ve 19.000 TL sınırına dayanan yeni bir en düşük emekli aylığı. Elbette bunlar sadece enflasyon farkına dayalı ilk rakamlar. Hükümetin bu oranların üzerine bir refah payı, yani enflasyonun üzerinde ek bir alım gücü artışı veya seyyanen, yani herkese eşit miktarda yapılacak sabit bir zam ekleyip eklemeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Bu analizden sonra size de düşünmeniz için bir soru bırakalım. Bordronuzdaki rakamlar artsa bile bu artışlar hayat pahalılığı karşısında alım gücünüzü korumuyor veya arttırmıyorsa bu gerçek bir kazanım sayılabilir mi? Kendi kişisel refahınızı maaşınızdaki rakamların ötesinde nasıl ölçebilirsiniz?